Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Hercai dizisiyle ünlenen güzel oyuncu Ebru Şahin, Instagram hesabının hikaye kısmında basketbolcu sevgilisi Cedi Osman'la bir paylaşım yaptı. Biz ise bu paylaşımı sunuyoruz. Umarız beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınızı bekliyoruz.